Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı Sengez, selamünaleyküm. Bugün sizlere biberleri coşturan gübreleme formülünden bahsetmek istiyorum. 5 özellikle önemli gübre formülünü sizlerle paylaşacağım. Ama paylaşmadan önce birkaç önemli duyurudan bahsetmek istiyorum. Zaten videomuzda da izliyorsunuz biberlerimizin üretim kalitesini. Ben sizlere bu aşamada birkaç gün sonra Mart ayında hangi tohumları toprağa ekmeniz gerektiğini, evde tohum çimlendirmek isteyen değerli üreticilerimizin neler yapması gerektiğini veya da organik gübreler hakkında çok güzel videolar sizlerle paylaşacağım. Bir önceki sezonda bizleri takip eden üreticiler zaten ne kadar kaliteli üretim yaptığımızı organik tarımda görmüşlerdir. Onun için sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kanalımızda her türlü fide dikim videosu ve her türlü organik gübreler hakkında bilgiler bulunmaktadır ve asıl videoya geçelim. Biber fidelerimizin ekim aşamasından sonrası yapılması gereken pratik yöntemleri sizlere şu an söylüyorum. Sağlıklı ve verimli biberlerin olabilmesi için mutlaka doğru teknikleri kullanmamız gerekiyor. Hani biz ziraat mühendisleri olsun, organik tarımcılar olsun, organik gübre işiyle uğraşan insanlar bu uygulamaları kendi bitkilerinde uyguluyorlar. Ve bu yöntemlerden yola çıkarak hani olumlu sonuçlar verdi ve biz bu sonuçları sezonda bizi takip eden değerli üreticilerimiz zaten görmüştür. Biberlerimizin ekim aşamasında yapılması gereken doğru teknik toprak üzerine ince bir tabaka halinde solucan gübresi serpiştiriyoruz. Solucan gübresi sayesinde ürünlerimiz daha kaliteli olacaktır. Kullanılmış, güzel sonuç vermiş yöntemlerden biridir. Biber fidelerimizi toprağa dikerken köklerini tarçın dökerek sebzelerin büyümesini hızlandıracaktır. Tarçının içinde güçlü antioksidanlar sayesinde fidelerimizin sağlıklı koşullarda büyümesini ve gelişmesini sağlayacaktır. Biber fidelerimizi toprağın içine direkt gömmeden solucan gübresinin üstünden tutup sağından solundan toprakla destekleyerek dik durmasını sağlıyoruz. Biber fidesi büyüdükçe kökleri toprağın içine saracak. Burada amaç gelişimi sırasında köklerin solucan gübresine temasını sağlamak. Fidelerimiz arasında 15-20 santim aralıklarla fidelerimizi dikiyoruz. Fideleri dikim sırasında köklerine zarar vermemeye dikkat ediyoruz. Fidelerimizin köklerine zarar veren toprak olursa mutlaka söküp atılır. Bu uygulamayı yapma iseniz kökleri zarar gören fideler gelişimlerine devam edemeyeceklerdir. Bitkinin ihtiyacı olan karışımı toprak ile karıştırıp üzerine ekiyoruz. Potasyum, kalsiyum ve azot gibi minerallere sahip karışımı diğer videolarımda sizlerle paylaşmıştım. Kanalımda var. Sezonda tekrardan sizlerle paylaşayım ama bu videoda toplu olarak sizlere bilgi vermek istedim. Bu gübreleme formülümü tekrardan sizlere hemen anlatıyorum değerli dostlar. Yumurta kabuklarını kırıp kabın içine atıyoruz. Kalsiyum ihtiyacını sağlıyor bu da.
Daha önceden kurutmuş olduğumuz muz kabuklarını ekliyoruz. Potasyum ihtiyacını karşılamasını sağlıyor bu da. Potasyumun en önemli işlevi bitkinin topraktaki mineralleri ve yumurta kabuklarındaki kalsiyumu daha hızlı emmesini sağlıyor. Son olarak da kurutulmuş çay posası ilave ediyoruz. Kurutulmuş çay posası da bitkinin yapraklarının canlılığını koruyarak daha yeşil olmasını sağlıyor. Bu işlemi yaptıktan sonra can suyunu veriyoruz. 2 hafta sonra uyguladığınız bu tekniğin sonucunu görünce sizler de çok mutlu olacaksınız. Hani sadece kimyasal gübre kullanarak yüksek verim elde etmek yerine hobi üreticilerin bu şekilde organik gübrelerle de yüksek verim elde edebileceğini sizler de görüp şahit olacaksınız değerli üreticilerimiz ve takipçilerimiz. Ve şunu söylemek istiyorum özellikle size. Bir önceki sezonda beni takip edenler ve bu sezonda beni takip edecek değerli üreticiler videolarımı izleyerek hani organik tarımda nasıl yüksek verimler elde ettiğimizi görebilirsiniz. Hani tabii bunu görebilmek için de tekrardan söylüyorum, sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Üretimdeki kaliteyi görüyorsunuz, maşallah ürünlerimiz verimli. Sizler hangi organik gübreleri nasıl kullanıyorsunuz? Onları yorum yapabilirsiniz ki diğer üreticilerimiz de yorumları izleyerek bu bilgilerden faydalanması için. Bir sonraki bilgilendirici video için görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı, bereketli sezon başlangıçları diliyorum hepinize.